Evet arkadaşlar, DJI FPV drone'unu incelemeye çıktım ve az önce izlediğiniz gibi cihazı çarptım. Aslında çarpmak çok zor olmadı. Bir anda elektrik telleriyle buluşunca cihazı çarptım. Yalnız cihazın uçuş videosunu yayınlamadan önce bu kısmı çekme niyetim yoktu. Ancak gözlükteki kulağımızın arkasından DJI'nin sarkıttığı bu kabloya binaen yaptığım açıklamalara bazı eleştiren arkadaşlarımız olmuş. Ben tahmin etmiyorum ki onlarda bu kadar böyle gözlük çeşidi olsun. Bunların hepsi benim elimde var. İşte FPV setin goggles'ı, yeni FPV drone goggles'ı ve daha önce Mavic Air'da kullanılan goggles. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki ya dahili batarya bunda olmaz. Öyle kafanız çok ağrır, şey olur. Ben bunu çok aktif, çok uzun süreler kullandım ve herhangi bir problem yaşamamıştım. Kaldı ki motosiklet kaskı da takıyorum. Bir motosiklet kaskıyla kıyaslandığı zaman kuş gibi hafif diyebilirim yani DJI Goggles'a, ki bu ikisi birleştiği zaman 1 kilo civarında bir ağırlığı oluyor. Gelelim FPV Goggles'a. Peki yani size hak veriyorum, burada kabloyu sarkıtarak koymakta sıkıntı yok. Zaten videomun sonunda da bundan bahsediyorum. Çünkü patlama ihtimali olan şeyler Allah korusun patladığı zaman çok büyük zararlar, telafisi güç zararlar verebilir bize. Şimdi hemen bunları bir tartalım istiyorum. Tartım da önümde. Bakalım nedir? Bu elimde tuttuğum FPV 2, yani DJI FPV Goggles 2 dediğimiz ikinci seri gözlük. Bunun ağırlığı 420 gram. 420 gram ağırlığındaki bu gözlüğü bir önceki versiyonla kıyasladığımızda bu FPV set için üretilmiş bir gözlüktü. Bakıyoruz. 411 gramlık bir gözlükle kıyaslamış oluyoruz. Aynı zamanda aradaki bu farkı ben yapılan geliştirmelere veriyorum. Bunun haricinde şimdi az önce bu gözlüğün 1 kilogram olduğundan bahsetmiştim. Bu da normal DJI Goggles. Bu da 500 gram. Bunun ağırlığı var. Yine batarya aparatının da içerisinde olduğu kısmında 520 gram aparatı var. Yani 1 kilo. Arkadaşlar askerlik görevinizi eğer yaptıysanız taktığınız, nizamiyede nöbet tutarken taktığınız miğferlerden pek de ağır değiller açıkçası. O yüzden çok da eleştirilecek bir yanı yok. Tabii ki ağır olacak, tabii ki içinde olacak ama ben güvenlik endişesini anlıyorum. Tamam, onda sıkıntımız yok. Hemen videomuza geçelim, izleyelim. Beni eleştiren arkadaşlar da öyle haksız haksız eleştirmeyi bırakırlarsa çok mutlu olurum. Şimdiden keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, uçuş için mekanıma geldim. Tüm ekipmanlarım hazır. Bu arada dış kabını da değiştirdim cihazın. Şimdi hemen uçuşa geçiyorum.
Malum eleştirdiğim bir yanı var gözlüğün. Şu yandan sallanan kablo. Bir kulağımızın arkası kalmıştı dedirten kablomuz var. Kulağımızın arkasında DJI teslim ettikten sonra şöyle gözlüğümü açtım. Gözlüğüm açıldı. Drone'umu açıyorum. Drone da açılıyor. Kumandayı açıyorum. Kumandayı da açtım. Bakalım. Defalarca denememe rağmen hala SD kartı formatlamam gerektiği uyarısı veriyor. Birkaç kez SD kart değiştirdim ama nafile. Ben o arada yine şu bir kere N modunu alıyorum. Acemi olduğumuz için. Hız modunu kapatıyorum. Kamera kaydını başlattım. Enteresan bir uçuş deneyimi. Yani şu an <laughs> <laughs> dengemi yitiriyorum. Sanki onunla birlikte ben de yamuluyormuşum gibi. Şey değil yani. Kullanması kolay bir şey değil. Şöyle gidelim. Bakalım kaza yapmadan. Ha, ama videoyu çekiyor hala. Tamam. Ya şimdi şöyle bir kendime doğru döndüreyim. Şey çok engel sensörümüz var. Engel sensörü engel algılıyor. Saatte 140 kilometre hıza kadar çıkabiliyor. 100 kilometreye de 0 100'e de 2 saniyede çıkıyor. Şöyle kendime zarar vermeden bakalım yanımdan geçebilecek miyim? Çok ürkütücü. Ay! İnanılmaz bir deneyim. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mutlaka deneyimlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çok enteresan. Şöyle. Ya şimdi ben bunu uçtu kaçtı yapamıyorum. Şöyle normal, <laughs> sanki normal bir drone çevirilmiş gibi çevireyim de. Şimdi home point'i her zaman bu arada gösteriyor şeyde. Gözlüğün ortasında görüyorsunuz. Kalktığım noktayı işaretlemiş. Şu arkamda hissedince de insanın açıkçası içi bir tuhaf oluyor. Şu bu yamulduğu zaman benim de yamulasım geliyor. Böyle enteresan bir durum var. Şurada bir köpek. Köpek de buna havlıyor herhalde. Şu kamerasını aşağı doğru eğebiliyor muyum? Bakayım bir. Burada bir köpek dostumuz vardı.
Yani buna alışmak, özellikle benim gibi yükseklik korkunuz varsa biraz zor olabilir. Şöyle, yani kaza yapmadan uçmaya çalışıyorum ama şu dallara çok yakın uçtuğumun farkındayım. Şöyle kenara alalım. Şöyle. Yani düz uçamıyorum ya bir türlü. Ama eğlenceli tabii. Yani ürküyorsunuz. Enteresan bir duygu veriyor. Hala kaza yapmamış olmam da açıkçası şaşırtıcı. Şöyle bir gidelim bakalım. Ya çok enteresan bir deneyim. Açıkçası yani kelimelerle izah etmek çok mümkün değil. Manevra yapmayı öğrendim diyebilirim. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz suya doğru yaklaşalım mı? Suya çat diye düşürüyormuşum. Aa, demek ki bu FPV drone, Allah'ım yarabbim. Harit şeyde kaskın üstünde H ile gösteriyor benim bulunduğum yeri. Şöyle, ama cihazı bıraktığım zaman hafif yalpaladı. Şu an bakalım. Evet, bayağı konumumuz doğru. Şu an yukarıdan ben bunun sesini duyuyorum. Ama şimdi şöyle bir eksisi var. Bakayım bir tam aşağı indireyim. Tam tepemde mi? Evet, tam tepemde. Şöyle indir desem. Beni uyarıyor yani. Gimbal axis tam aşağı bakıyor, dikkatli ol diye. Şöyle biraz daha uçalım. Şarjımız var hazır. Şöyle ileri doğru gidelim. Biraz daha aşağı indireyim de. Şöyle aksiyon olsun. Evet. Şu an ayaklarımın üstünde durmakta açıkçası biraz zorlanıyorum. Şey yapıyor yani sanki cihazla birlikte ben de şu an çarptığım hissine kapıldım. Dönüyorum. Şey çok güzel ama home point'i sürekli gösteriyor olması ekranda H harfiyle. Güzel. Şöyle. <laughs> Yani sallandığımı hissediyorum. <laughs> Şöyle bana doğru tekrar şu atraksiyonlu bir şeyler yapabilecek miyim ona bakayım. Şu an korktum. Sağda da ağaç var. Şöyle bir çevirelim. Birazcık profesyonel olsak şu ağaçların arasından geçmeye çalışayım. Eğer burada yer çekimine yenik düşüp düşmezsem kafamı mı çeviriyorum, vücudumu mu bilemiyorum. Şimdi şöyle sağlam duramadım ki.
Evet. Ya uçuş deneyimi anlamında çok güzel. Şöyle bakalım özelliklerinde, kumanda özelliklerinde ne var başka? Modları değiştirebiliyorum. Bastığımda geri gelebiliyor. Basalım bakalım geri gelebilecek mi? Ama önümüzde ağaçlar var çok fazla. Şöyle bir. Ha, bu arada bu cihaz 700 gramın üzerinde, 750 gram, 760 gram civarında bir ağırlığı var herhalde. Dolayısıyla sivil havacılık kaydı gerektiriyor. Şöyle şuraya bir gidelim mi? Şöyle. Ya çok enteresan bir deneyim. Gerçekten hepinizin bu zevki yaşamasını isterim. Ama işte biraz pahalı bir hobi. Buna 13-14 bin lira verdiğiniz zaman acaba işte başına bir şey gelecek mi diye endişe ederek uçuruyorsunuz. En azından ben öyleyim, bilmiyorum tabii ama her ne kadar parayı kolay da kazansam insan şey yapamıyor. Şöyle. Evet. Cihazımı düşürdüm. İlk kazamı yaptım. Hadi gidelim alalım cihazı. Kaydı sonlandırmayalım. Şurada elektrik tellerine takıldım. Hadi gidelim alalım. Elektrik tellerini son anda fark ettim. Şöyle gidiyorum. Buna bir şeyine bastığımız zaman da şey veriyordu. Sinyal veriyordu. Bakalım. Evet. C1 butonu var üzerinde. Ona bastığım zaman kumandanın üstündeki C1 butonuna 2-3 kez bastığınız zaman cihaz ötmeye başlıyor. Sesini duyuyorsunuzdur. İnşallah alabileceğimiz bir yerdedir. Düşürdük ama. Burası da çamur bir yer. Evet. Şöyle göstereyim nereye düştüğünü. Bir cihaz buraya düşmüş. Şöyle alıyorum. Büyük bir hasar var mı? Elektrik tellerine çarptık ama büyük bir hasar yok. Şöyle cihazın bir şeyine bakalım. Evet, tamam. Şimdi ötmesini durdurdum şu an. Pervanede bir hasar yok. Yani şuradaki pervane biraz hasar görmüş. Şu da aynı şekilde. Üstü biraz toz toprak olmuş. Tam da düşmekten bahsederken böyle bir şeyin olması tabii enteresan oldu. Neyse, yani kısaca belirtmek gerekirse çok acayip heyecan uyandıran, çok acayip mutlu etmeye yatkın bir cihaz. Yalnız şu Zamazingo'yu beğenmedim. Gerçi şöyle de bir durum var.
Bu patlama ihtimali olan bir nesne. O gün onu eleştirmiştim. Bunu kafasının arkasına koyan arkadaşlar var. İşte şapkalarına koyanlar var. Kulaklarının arkasından, dediğim gibi DJI kulağının arkasına teslim eden arkadaşlarımız var. Bunu böyle cebinizde falan taşırsanız daha iyi olur. Patlama ihtimali var. Beynimizin pekmezi durduk yere akmasın arkadaşlar, bir hobiyle uğraşacağız diye. Ama dediğim gibi alınabilir bir cihaz. 13-14 bin lira değil, belki 25-30 bin liraya hak ediyor. Bir motosiklet alacağınıza bunu alabilirsiniz. Daha fazla adrenalin ve heyecan yaşatır. Birazcık daha bir iki bataryam daha olsa keşke onlarla deneyebilsem. Ama bol bol böyle videolar çekip atmaya başlayacağım. Ben de artık böyle hani kendim yapamasam da hazırdan bir FPV drone pilotu olmuş gibi hareket edeceğim. İlk kazamı da yaptım zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi paylaşmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Unutmayın, DJI FPV Türkiye'de ilk uçuran, bunun videosunu ilk atan ben oldum. Sizlere yine yeni çıkan dronlarla alakalı bilgiler vermeye her zaman devam edeceğimi düşünüyorum. Sağlıcakla kalın.